Bir şey değildi. Anılmıyordu insanoğlu. İnsanoğlu anılan bir şey değildi. Bilinmiyordu insanoğlu. Şimdi kardeşlerim şu anda Türkiye'nin en önemlilerinin ister siyaset alanında, ister makam mevki alanında, ister yönetim alanında, ister iş alanında şu an Türkiye'nin en çok konuşulan, gittiği yere yüzlerce binlerce koruması ile giden bir sözünün, bir imzasının, selamının bile bütün Türkiye'deki o kapıları açan insanların bundan elli sene önce, altmış sene önce Allah diyor ki onlar anılmayan bir şeylerdi. Onlar adı geçmeyen varlıklardı. Yani şu anda adı saygıyla, korkuyla, ümitle bir şekilde anılan insanlar, bu insanlar günün birinde bundan belli zaman öncesinde anılan varlık değildi. Yani ey insan diyor sen lem yekun mezkura, seni kimse zikretmiyordu bile. Sen zikre layık biri değildin. Sen anılan biri değildin. Sonra gün geldi, Allah seni yarattı. Allah sana bir takım aletler verdi. Allah sana bir takım organlar, Allah sana akıl verdi. Sen Allah'ın vermiş olduğu akıl, idrak, şuur ile belli bir mevkiye ulaştın. Belli bir makama ulaştın ve insanlar seni andı, övdü, yad etti. Ve sonra gün geldi sen yine öldün. Biraz zaman geçti, artık yine lem yekun mezkura, yine anılmayan bir şey konumuna geldin. Peki o halde iki anılmayan şey arasında cüz'i anılan bir varlık ve bunu da Allah'a muhtaç isen ey insanoğlu bu gurur niye? Bu kibir niye? Bu kendini üstün görme niye? İnsanoğlu anılan bir varlık değildi. Allah'ın kendisine vermiş olduğu bilgi, ilim ve yetkiyle anılan ve insanlar tarafından takip edilen, öne çıkarılan, değer verilen, korkulan, ümit bağlanan, sevilen, sevgiyle anılan biri konumuna geçti. O yüzden kardeşlerim, adımız şu an anılıyor ise arkadaşlarımız arasında, eşimiz dostumuz arasında, ailemiz arasında adımız şu an anılıyor ise unutmayalım, bundan otuz sene, kırk sene, elli sene önce bizi kimse anmıyordu. Çünkü biz diye bir şey yoktu. Ve bundan otuz, kırk, elli sene sonra yine bizi kimse anmayacak. Daha öncekileri anmadıkları gibi, daha öncekileri unuttukları gibi toprağın altı unutulan insanlarla dolu kardeşlerim. Bundan dolayı Allah lem yekun mezkura olan, adımızı anmadığı O uzunca zaman geçen, uzunca hel ete, uzunca zaman geçen o zaman dilimi arasındaki kısa zaman diliminde Allah bize adımızın anıldığı şu ömrü vermiş. Bu ömrü adımızın tekrar anılmayacağı o kabirde uzun asırlar boyunca kimsenin bizi anmayacağı, yad etmeyeceği o kabir dilimine, o kabir hayatına kendimizi hazırlamamız lazım.